Hacimleri verilen üç kübü yapıştırarak oluşturulacak tek parça cismin en küçük alanı kaç birim kare olabilir? Çözüm gelsin. Sorudaki üç kübü analiz edersek bu üç kübün kenar ölçülerinin sırasıyla bir, iki ve üç birim olacağını hesaplarız. Soruda bize bu küpleri yapıştırarak oluşturacağımız en küçük şeklin alanı sorulduğuna göre, öncelikli olarak küplerin yapıştırılmadan önceki alanlarını hesaplayalım. Bu durumda da bulduğumuz kenar ölçülerini kullanarak üç kübün birer yüzünün toplamını on dört olarak hesaplarız. Buradan da bulduğumuz bu değeri altı ile çarparsak üç kübün toplam alanını seksen dört olarak bulmuş oluruz. Görüleceği üzere minimum alanlı yeni şekli oluşturmak için bu küpleri şekildeki gibi yapıştırabiliriz. Şimdi analize buradan devam eder ve yapıştırmadan dolayı kayıpları hesaplarsak, büyük ve orta küpten dolayı sekiz metrekare, ortayla küçük küpten dolayı iki metrekare, son olarak da büyük küp ile küçük küpten dolayı da yine iki metrekare kayıp olacaktır. Buradan da bulduğumuz kayıpları seksen dörtten çıkartırsak, yetmiş iki sonucuna ulaşırız ki bu da bizden istenen cevap olacaktır.